Sevgili YouTube hoş geldin. Kill The Crows bir demosu varmış. Steam'den indirdik. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle ateş ediyoruz. Geliyorlar, vuruyoruz yani. R ile kurşunları dolduruyoruz. Çok seksi bir kovboyuz biz. Şöyle bir değişimiz var. Huu. Güzel ama oyun. Ben severim böyle şeyleri. Wow. Vallahi ağzıma oturur. Şu da bir ultimiz gibi düşünebilirsiniz. Vurdukça doluyor. Biraz kalabalıklaşsın, onu da göstereyim. Keşke çıksa şöyle bir yakında bir oynasak çok şey ya. Baya böyle bir kafa açan bir oyun. Değişik, güzel, benim hoşuma gitti. Tabii sadece altı patlarımız mı var onu bilmiyoruz. Keşke de şöyle pompalı pompalı rifle mifle olsa. Ne oldu, kurşun çergin düştü. Ne ben oğlum, oradan vurulur mu kardeşim? Deli olan. Ağzından vurdum herifi vallahi. Huu. Eskiden şey hatırlattım ha. Ördek vuruyorduk ya. Tabancalı mancalı Atari oyunu vardı. Onu hatırlattı. Uuu, sıkıştı. Sıkıştırdılar. Ultiyi göstereyim şöyle. Altı patlarımız olduğu için altı kişiyi vurabiliyoruz. Şunları bir temizleyeyim. Oo. Calamity Jane. La dur, çok kalabalıklaştınız. Abo! Beni köşeye sıkıştırdı. Baltalı emmiler kafamı kopardılar. Kafamı kopardılar, aman diyeyim. Aman diyeyim, sertler. Dur bakayım. Geçeceğiz. Galiba yüz kişi öldürünce geçeceğiz ama. Dur bakalım. Oğlum şöyle şuralarda gezeyim ben. Dur. Saklana saklana böyle. Heh. Burada önemli olan şarjör doldurmak. Attığınızı vurabilmek. Oo, yakışıklı hoş geldin. Ne yaptın bakayım? Sen nerelerdesin, kayboldun ya? Yaşıyor mu? Tatil yapıyordur diye düşündüm ya. Hop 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 hop. Abo, çat çut vuruyor ya. Spora başladın tamam oğlum. Spor dediğin kaç saat? Her vurduğum adamda şarjörü doldurursam belki bu işi hallederim. Bak kurşunu bitirdiler. Gene kurşunu bitirdiler. Attığımı da vurmam lazım. Güzel güzel. Şimdi iyi gidiyoruz. Attığımı vuramıyorum ki ben. Dur bakayım ben şurayı bir temizleyeyim şöyle. Allah ya Rabbim, dur bir şeyler oldu. Uuu, dur kurşunum bitti. Kurşunum bitti. Abi ben sizle baş edemeyeceğim.
Vallahi ulti olmasa vuramayacağım ha. Low, low, low kurşun unuttum gene ben. Baltacı emmiler öyle şey gibi duruyor ama. Gel gel gel. Ultiden sonra şarjör doldurması iyi bir şey. Oo, adrenalini de patlatmış. Ya yüz bitmiş. Boss'a mı geldik? La bu kadarcık mıydı ya? Çok az yapmışlar. Demo dediğin şöyle bir yarım saat bir saat oynanır ya. Şey yapalım mı abi? Challenge yapalım. Ultiyi kullanmayacağım. Hadi bakayım. Ultisiz. Ağzına doğru vurduk adamın. Keşke birazcık daha olsaydı ya. Çok bitti oyun. Oh tertemiz. Hadi ulti kullanmak yok. Ulti kullanmak yok ama her adamda şarjör doldurmam lazım. Sıkıntı o. Şarjör. Altı patlar yerine tüfeğimiz falan, pomp, pompişimiz falan olsaydı ya. Belki de var. Oyunu geliştiriyorlar muhtemelen. İnşallah öyle şeyler vardır. Hiç kurşunla vurulmadık değil mi biz? Galiba bu sefer vurulacağız. Öleceğim. Öleceğim. Çok kalabalık oldular. Ulti güzel bir şeymiş. <gasps> Baltayı böyle tutanak diye yapıştırdı beynime, buraya beynime yapıştırdı. Allah kahretmesin seni. Tamam, bu challenge'ı geçeceğiz ya. No ulti. Ben unutuyorum arada. Şarjörü unutuyorum ya. Kurşunları doldurmayınca oluyor mu bu iş? Bir de attığımı vurmam lazım. Attığımı çat diye vurmam lazım. Bak bir tanesi boşa gitti orada. Attığımı vurmam lazım. Biraz daha böyle şey bakayım, şöyle bir nişan alayım da vurayım. Pislikleri. Hatun da seksi ya. Calamity Jane'e bak hele. Bazen unutuyorum. Çok kalabalık geliyorlar ya. Vallahi unutuyorum şarjörü. Bak kaçırdım. Kaçırdım. Galiba oo, daha çok varmış. Geldim gibi düşündüm. Daha kırk iki. Böyle tek tek gelin abi. Tek tek gelin. Kalabalık geliyorsunuz. Şey çok hoşuma gitti ama ya. Çok oyun seri güzel yani. Hadi ulti kullanmadan. Hadi başaracağız biz bu işi. Az kaldı, yetmiş beş.
Şunlar bir ürkütüyor insanı. Güzel güzel. Fena değil. Calamity idare ediyor. dokuz kişi mi kaldı? Bir kişi mi? Şapşik. Anam ölüyordum. Hadi sen de öl. Ve boss gelir. Güzel oyun ha. Vallahi fena değil. Tabi bu demo bizi kesmedi. Azıcık vuram şöyle çatır çutur vuram dur. Anam! Anam! Diye beynimiz patladı. Böyle bir kendime geleyim. Ultisiz yaptık ama fena geldiler. Değişik falan askerler, işte adamlar, bosslar. Sanki güzel bir potansiyeli var gibi oyunun ya. Fena değil gibi. Son anda vallahi bu alnımın çatısına yapıştırıyordu kocaman baltayı. Var mı başka? R'ye çok ulaşamıyor parmağım. Hem yürü hem R. Güzel ama. Oo, çat çut çat çut yapıştırıyoruz vallahi. Aa bak ulti kullanırım. Ulti kullanırım. Şu çocukları niye vuramadım ben? Vallahi ulti de ulti ha. Evet. Ultiye güvendim ya. Uuu, Calamity'ye bak. Oo. Ulti efsane ya. Ya direkt üstünüze koşuyor. Yani basit gibi gelebilir ama. Uh. Ama eğlenceli be. Vallahi güzel. Çat. Tam bir Red Dead Redemption değil. O kadar da değil. Hadi, hadi bebiş. Hadi bebiş topla. İyi, fena gelmedik. Ya bu boss fight'ını da koysaydılar keşke. Oynanır yani. Neyse bu kadar olsun. Oyunumuz böyle. Huysuz kardeş geldin.